Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda Muhammed Suresinin 7. ayet-i kerimesini seslendireceğiz. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın. Racim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum. İn tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Siz Allah'ın dinine ve peygamberine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ve bu uğurda bulunduğunuz her yerde ayaklarınızı sağlam tutar, kaydırmaz. Büyük olan Allah doğru söyledi. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum. İn tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu İn tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Siz Allah'ın dinine ve peygamberine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ve bu uğurda bulunduğunuz her yerde ayaklarınızı sağlam tutar, kaydırmaz. Büyük olan Allah doğru söyledi. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum İn tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Siz Allah'ın dinine ve peygamberine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ve bu uğurda bulunduğunuz her yerde ayaklarınızı sağlam tutar, kaydırmaz. Büyük olan Allah doğru söyledi. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum İn tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya Eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Siz Allah'ın dinine ve peygamberine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ve bu uğurda bulunduğunuz her yerde ayaklarınızı sağlam tutar, kaydırmaz. Büyük olan Allah doğru söyledi. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum İn tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Siz Allah'ın dinine ve peygamberine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ve bu uğurda bulunduğunuz her yerde ayaklarınızı sağlam tutar, kaydırmaz. Büyük olan Allah doğru söyledi. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya Eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum İn tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Siz Allah'ın dinine ve peygamberine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ve bu uğurda bulunduğunuz her yerde ayaklarınızı sağlam tutar, kaydırmaz. Büyük olan Allah doğru söyledi. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum İn tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum.
Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Siz Allah'ın dinine ve peygamberine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ve bu uğurda bulunduğunuz her yerde ayaklarınızı sağlam tutar, kaydırmaz. Büyük olan Allah doğru söyledi. Ya eyyühellezîne âmenû in tensurullâhe yansurkum ve yusebbit akdâmekum. Ya eyyühellezîne âmenû in tensurullâhe yansurkum. İn tensurullâhe yansurkum ve yusebbit akdâmekum. Ya eyyühellezîne âmenû in tensurullâhe yansurkum ve yusebbit akdâmekum. Ya eyyühellezîne âmenû in tensurullâhe yansurkum ve yusebbit akdâmekum. Ya eyyühellezîne âmenû in tensurullâhe yansurkum ve yusebbit akdâmekum. Ya eyyühellezîne âmenû in tensurullâhe yansurkum ve yusebbit akdâmekum. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Siz Allah'ın dinine ve peygamberine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ve bu uğurda bulunduğunuz her yerde ayaklarınızı sağlam tutar, kaydırmaz. Büyük olan Allah doğru söyledi.